Herkese merhabalar. Bu videomuzda ölçü aleti nedir? Nasıl kullanılır? Ölçü aleti üzerindeki kademeler ne işe yarar? Genel bir anlatımını yapacağım. Hemen isterseniz videomuza geçelim. Benim elimdeki ölçü aleti UNI-T markası. Genel olarak ölçü aletinin kullanım mantığı aynı ama görünüş itibariyle çok fazla sayıda ölçü aleti mevcuttur. Üzerindeki kademelerin sayısı, ölçtüğü birimlerin sayısı gibi değerler ölçü aletinin özelliklerini değiştirmektedir. En basit sistemden çok daha fazla karmaşık sistemlere kadar ölçen ölçü aletleri piyasada mevcut. Ölçü aletlerini multimetre veya avometre şeklinde de piyasada ismini duymaktayız. Ölçü aletinde genellikle off kademesi bulunur ki ölçü aletini kullanmadığınızda buradan ölçü aletini kapatabilirsiniz. Ölçü aleti üzerinde bulunan komütatörü sağa ya da sola doğru çevirerek ölçü aleti kademeler arasında geçiş yapabilirsiniz. Şu an bulunduğu kademe off kademesi, kapalı kademesi. Biz hangi kademede ölçüm yapacaksak ölçü aletini o kademeye getirmemiz gerekebilir. Ölçü aletinin üzerinde hangi değerleri ölçeceğimize ilişkin semboller yer almaktadır. O sembollerin üzerinden şöyle isterseniz kısaca bir geçelim. Off kademesi kapalı kademesi olduğundan bahsetmiştik. Hemen sağ tarafında bir V harfi var ve yanında da bir dalga işareti var. Bu V harfini gördüğümüz yerde bizim bu kademede voltaj ölçeceğimizi bize ifade etmektedir. Şuradaki dalga işareti ise alternatif akım ölçebileceğimizi göstermekte. Burada bakın 4 var, 40 kademesi, 400 ve 750 kademesi var. Bu demektir ki 750 volta kadar siz ölçüm yapabilirsiniz. 750 kademesine aldığınızda en yüksek ölçeceğiniz voltaj değerini burada göstermektedir. Eğer sizin ölçeceğiniz voltaj kademeleri daha düşük voltaj değerleri ise ölçü aletini bu kademeye getirebilirsiniz. Hemen bunun yanında NCV kademesi var. Bu non-contact voltaj demek. Yani temassız olarak elektrik akımının varlığını size ifade ediyor. Bu her ölçü aletinde bulunmayabilir. Bazı ölçü aletine has bir özelliktir. Bunu da ilerleyen videolarımızda kullanımını göstereceğim. Hemen alt tarafında yine bir V harfi var. Bu sefer onun yan tarafında ise düz bir çizgi ve nokta nokta çizgi var. Bu bize doğru akım ölçebileceğimiz kademeyi göstermekte. Bakın şuralarda çizgilerle burası ayrılmış. Doğru akımı şu kademeler arasında ölçebiliyorum.
Doğru akımda bakın 1000 volta kadar bana değer vermiş. Hemen altı 400, 40, 4 ve hatta 400 milivolt değerinde daha hassas ölçümler yapabilmemiz için burası kademelere bölünmüş. Bazı ölçü aletlerinde burayı belki tek kademede görebilirsiniz. Yani tek kademede tüm voltaj değerlerini ölçebilirsiniz. Burada ise bu kadar fazla olmasının nedeni hassas ölçümler yapabilmeniz için ölçtüğünüz voltaj değerine yakın bir kademeye getirmeniz daha sağlıklı olacaktır diye söyleyebiliriz. Hemen onun altında HFE kademesi var. Burada bir transistör ölçümü yapabiliriz. Burada transistörü takabileceğiniz delikler mevcut. Buraya transistörlerin NPN ya da PNP olması durumuna göre transistörü yerleşerek transistörlerin sağlamlık kontrolünü burada yapabiliyorsunuz. Bu da her ölçü aletinde bulunmayabilir. Basit ölçü aletlerinde bu kademeyi göremeyebilirsiniz. Hemen alt tarafında A harfi var ve alternatif işareti var. Burası alternatif akımın amper ölçme kademesi. Yine bakın burası 10 amper, 400 miliamper ve 4 miliamper şeklinde burayı kademelendirmiş. Akım ölçeceğimiz zaman bizim alternatif akım burayı kullanabiliyoruz. Hemen bu tarafında sol tarafına geliyorum. Burası da bakın amper, yine doğru akım işareti var. Doğru akımda akım değerini ise buradan ölçebiliyoruz. 10 amper yine 400 miliamper ve 400 mikroamper, çok çok küçük bir değere kadar burada akım değerini ölçmemize bize olanak veriyor. Burada bakın santigrat ve Fahrenheit derecesiyle bir sıcaklık ölçme kademesi var. Yine bu ölçü aletiyle de bir sıcaklık ölçümü yapılabiliyormuş. Daha basit ölçü aletlerinde bu kademeyi göremeyebilirsiniz. Burada bir frekans ölçme kademesi var. Bu ölçü aleti frekansla ölçebiliyormuş. Burada bir kondansatör ölçme kademesi var. 10 mikrofaradlık bir kondansatöre kadar burada bir ölçüm yapabiliyormuşuz. Burada bir diyot ölçme kademesi var. Aynı zamanda buzzer diye tabir ettiğimiz kabloların sağlamlık testini de bu kademeyle yapabilmekteyiz. Hemen sol tarafta en son kadememiz ise ohm kademesi. Yani direnç ölçtüğümüz kademe. Burası da bakın 40 mega ohm'dan 4 mega ohm, 400 kilo ohm, 40 kilo ohm, 4 kilo ohm ve 400 ohm kademesi mevcut. Ölçeceğimiz direnç değerlerinin büyüklüğüne göre buradaki kademeleri kullanabiliriz. Hemen alt tarafta ölçü aletinin probları diye tabir ettiğimiz kablolarını bağlayabileceğimiz soketlerimiz mevcut. Burada bakın COM soketimiz var. COM portumuz. COM portumuza siyah kablomuzu bağlayacağız. Kırmızı kablomuzu ise burada bakın hangi kademelerde ölçüm yapacaksanız o kademeye ilişkin kabloyu buraya bağlayın demiş. Volt ölçecekseniz, ohm ölçecekseniz, direnç ölçecekseniz, mikroamper seviyesinde akım ölçecekseniz ya da miliamper seviyesinde ya da santigrat, frekans, kondansatör, diyot ya da kablo testi yapacaksanız probunuzu buraya bağlayın demiş.
10 amper kademesinde akım kademesini kullanacaksanız, yani şuradaki iki akım kademesini kullanacaksanız diğer kabloyu buraya bağlayın demiş. En sık kullandığımız ölçüm değerleri burası olduğu için ben kabloları bu alana bağlayacağım. Bakın kablolarımın bağlantı uçları bunlar. Geliyorum ben siyah kabloyu şu şekilde portun üzerine bastırarak içeriye yerleştiriyorum. Diğer kırmızı kablomu ise hemen onun yanındaki yere yerleştirerek kablomu bastırıyorum. Şuradaki ölçü aletlerinin probuyla ben artık bundan sonra ölçüm yapabiliyorum. Üst tarafta iki tane de butonumuz var. Hold butonu ve Sel Rel butonu. Hold butonu ölçü aletiyle ölçtüğünüz zaman ekranda okunan değerin sabit kalmasını istiyorsanız bu butona bastığınızda ekrandaki değeri sabit olarak size gösterir. Devamlı ölçü aleti üzerinde bir değişkenlik yapmaz. Aynı zamanda bu buton bu ölçü aletinde ekranın ışığını da açma kapama yapıyormuş. Bazı ölçü aletlerinde yine daha düşük model ölçü aletlerinde bu şekilde bir tuş göremeyebilirsiniz. Buradaki sel rel butonu ise ölçü aletinin hassasiyetiyle ilgili bir durum. Yani şöyle açıklayabiliriz bunu. Ölçü aletine bir değer aldınız. O değerin sağ taraftaki rakamlar hassas bir şekilde devamlı oynama yapıyor olabilir. Ya da ölçü aleti de hiçbir şey ölçmediğiniz zaman sağ tarafta devamlı bir değer gösteriyorsa çok küçük bir kademe oynama, bu sel butonuna bastığınızda burayı sıfırlar. Yani bu hassasiyeti otomatikman o anlık gidermiş olursunuz. Yani şöyle bir şey de diyebilirsiniz. Hassas terazilerde de böyle bir sorun olur. İşte o terazinin darasını almak gibi ya da o hassasiyeti gidermek için kullandığımız bir buton diyebiliriz. Ben herhangi bir kademede ölçüm yapacaksam buradaki komütatörü çeviriyorum. Bakın ölçü aletim açıldı. Ekrana görüntü geldi ve buradaki kademeleri çevirerek ben hangi kademede ölçüm yapacaksam o kademeye ölçü aleti komütatörün, bakın şuradaki çentikli ucu var. Bu ucunun bu kademeye geldiğini görerek o kademeyle ilgili işlem yapabiliyorum. Bakın ister sol tarafa isterseniz sağ tarafa ölçü aletinin kademesini ayarlayabilirsiniz. Burada bir sıkıntı olmaz. Kullanmadığınız zaman da mutlaka bir off konumuna getirmeniz lazım. Ölçü aletinin hemen arka tarafına da şöyle bakacak olursak, ölçü aletinizin arka tarafında bir pil kutusu yeri var. Eğer ölçü aletinizin pili biterse buradaki vidayı sökerek buradan ölçü aletinizin pilini değiştirebilirsiniz. Çoğu ölçü aletlerinden bunun arkasında açılabilir bir kutu yer almakta pilini değiştirebilmeniz için. Çoğu ölçü aletleri 3 volt ya da 9 voltluk piller mevcut. Buradaki ölçü aletim benim 2 tane kalem pil, yani 3 voltta çalışıyor. Sizin ölçü aletleriniz 9 volt ise buraya bir 9 voltluk pil takmanız gerekecektir.
Ölçü aleti ile ilgili genel anlatımımız bu şekilde. Bir sonraki videolarda gerilim nasıl ölçebiliriz? Akım nasıl ölçebiliriz? Direnç nasıl ölçebiliriz? Ölçü aletinde bir kopuk kablo testini nasıl yapabiliriz? Ölçü aletiyle NCV testi nasıl yapılır? Bir kondansatör ölçümü, bir transistör ölçümü, bir diyot ölçümü nasıl yapılır? Bunları kademe kademe sizlere aktaracağım. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Aklınıza takılan sorular olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna, videomuzun daha çok kişiye ulaşması için paylaş butonuna, kanalımıza yüklenen videolardan haberdar olmak için ise hemen alttaki abone ol butonuna basmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.